Merhaba, ben Eray. Bugün sizlere Çanakkale'nin İsimsiz Kahramanları adlı kitabı tanıtacağım. Bu kitap Genç Erdem Yayınları'na aittir. Kitabın yazarı İsmail Bilgi. Tarih ve İnsan serisinin birinci kitabı olup 192 sayfadır. Kitapta Koca Seyit'in 276 kiloluk top mermisini kaldırması, Er Mehmet'in iki siper arasında kalan yaralı düşman komutanını onların siperine götürmesi, Ezineli Yahya Çavuş'un Ertuğrul Koyu'nda vatanı için yaptığı komutanlığı gibi birbirinden eşsiz olaylar anlatılmaktadır. Benim bu kitapta beğenmediğim yanı yok çünkü çok güzel anlatılmış. Benim bu kitapta en sevdiğim bölüm Saka Hüseyin'dir. Türk askerlerine su taşırken esir alınmış, düşman komutanına taşıdığı suları bizim komutandan hediyedir demiş. Şaşıran düşman komutanı onu serbest bırakmış ve komutanını vermesi için mektup ve erzak yollamıştır. Bu kitaptan savaşın cesaret, zeka ve iman gücüyle yapıldığını ve askerlerimizin vatanımız için yaptığı fedakarlıkları öğrendim. Sizlere de en kısa zamanda bu kitabı okumanızı tavsiye ederim. Görüşürüz.